Adım Blushh. Bana bulaşma. Videoyu beğen, takip et, abone ol.
Oğlum kelime yasağı nasıl koyuyorsunuz?
Keşfedelim.
Kelime yasağı yolladım. Kullanma Yağmur onları.
Tamam.
Ne gönderdi kelime yasağı?
Tamam yasaktı.
Söyleyemem.
Tamam yasaktı.
Görmedim ki onu.
Ne yapıyorsun şimdi?
Dur şimdi ben o TDK'yı yükleyeceğim
Yani ceza
Bir şey söyleyeceğim ya.
Ya.
Bu nasıl bir yere tezgah açtınız ya? Ha? Bu ne abi şimdi, bu ne oluyor burada şu anda?
Gerini aldım iki tane. Üçüncüyü alıyorum gerinin. Üçüncüyü aldım.
Benim onları bir ayar çekmem lazım. Nereye gidiyorsunuz lan?
Dirsekleri birleştiriyor.
Oğlum tamam tamam. Ay tamam yasak.
Amuda kalk var mı?
Okey okey.
Kimse hiçbir yerde durmasın hadi.
Aşağı.
Hadi şunu yapalım hadi.
Kimse ona uymuyor ya.
Çıkın oradan. Çık Nesle, çık Nesle.
Mami, lütfen.
Hadi durmuyorum.
Çık Ercan, görünüyorsun oradan.
Aa!
Mami, mal Mami.
Vallahi çık, geç kaldım.
Hayır, Mami.
Alt taptaydım vallahi my bad. My bad hakkımı kullandım.
Maybet dediyse yapacak hiçbir şey yok abi.
Yayın ver Çağrı.
Batuhan.
Allah kahretsin ya.
Murathan teşekkür ederim 5 kişiye de abonelik ettiğin için.
Efendim Caroline.
Yağmur arka duvara ismimizi yazıyor mu?
Ne yaptın canım?
Ona göre abonelik atacağım.
Tamam canım.
İlerleyen dakikalarda olabilir.
Yeni uyandım ben de.
Tamam.
Ben de yeni uyandım, şekerledim biraz. Yayın başından beri uyuyorum.
Batuhan havlıyorsun. Aleykümselam.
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 Kim geldi abi?
Karaman aynı odadayız.
Karamadım ya.
Kim geldi abi?
Demasya gidecek olan var mı? Karlı ikiledim. Mami de ikiledim.
Ben de ikiledim lan. Nasıl ya? Ben gideceğim.
Oh güzel uf girmiş.
Ben Ezer geçer de gidebilirim. Garen de gidebilirim. Ben Demacia'ya gideceğim arkadaşlar ya.
Batuhan girişimci olmuşsun.
Ben AP'e gitmeyeceğim.
Nasıl yani?
Güsude görüşürüz.
CSGO'da.
İyi sabahlar.
Piyasaya yön veriyormuşsun. Yağmur ne gidiyorsun?
Söylemem, gizli komp gideceğim ben.
Çağrı şu boncukları al. Güzel satma Jinx'i. Geliyor.
<laughs> Bak Çağrı yine dediklerini yapıyorum. Dikkat et.
Aldım.
Yine down yaptıracak.
Alakası bile yok aga. Gelecek ki zaten o. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Kitabı aç kitabı.
Herkes rulet oynuyor.
Çok kısa sürsün de oyun başladı ya çünkü zaten.
Değil mi? Maka ile işin yok değil mi? Çok uzun.
Benim mi?
Hı.
O ne yaman, ilk dört açtın ama.
Bilmiyorum ki.
Oğlum kim açtı lan onu?
Yani iki level kalır maksimum.
Ben açtım.
Kapat oğlum, ilk dört açtın. Kapat onu, kapat.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ali gel gel. Gel gel Ali, panayır var, gel aleykümselam.
Vallahi panayır var.
Gir gir yayına gir.
Ama Yağmur'un yayını açıkken Çağrı'nın yayını izlemez ki Ali.
Poppy al, seri Poppy.
Zaan gidiyor Zaan.
Aynen öyle Perver, iyi yere değindin.
Ya, Perver senin amına koyacağım ha.
Hey.
Pardon.
Koyar bu arada.
Sabah yayında sikli bayan diyordu, şimdi hey diyor.
Adamın iki sikli bayan, ben ne yapayım oğlum?
Ya küfür etmeyin be. Yeter be.
Yeter gerçekten, şimdi kulaklığımı kapatıp gideceğim şimdi.
Mabot bozuldu mu? Bozol ejder meyveli. Bu ne? İbo Bey?
Batuhan bu şekerlemenin olayı ne?
Kyle giden var mı? Kyle giden. Mami Kyle mı gidiyorsun?
Evet oğlum satın at.
Power nap.
Kay gidiyorum ya.
Tamam.
Tamam sattım Kyle'ı.
Kavgacı mı gidiyorsun lan?
Al amına koyayım, al.
Rek'Sai'ye mi gideceksin?
Freljord aldın.
Bir garip geliyor da onu
Zaun giderken yandan 4
Kime diyorsun? Bana mı diyorsun?
Ha sağa diyorum. Kardeş.
Rek'Sai'ye gideceğim. Sorun mu var?
Yo.
<laughs> Canı sıkıldı ya Çağrı, Allah Allah.
Ya niye sıkılmasın Batuhan? Ne zaman kazandırdın ki bu adama şimdi kazandıracaksın amına?
Dinle. Oğlum bu arada biz çok ilk dörde girdik Çağrı'yla da.
Of ya Mami gel.
El ele. O birinci olmak istiyor.
Aynen. <laughs>
Ben late'de sıçacağım ya.
Permaban Jahrein'e.
Bu zor yaparım.
İkinci ayımız kutlu olsun.
100 can gidiyorum Kyle gidip ya. Bu ne saçma bir şey ya.
Galio ikilemişsin bir zahmet yani Mami. Ölmüyor Galyon.
Çok ölmüyor ki.
Şeyden attı. Hepinize attı yani. Bir tek bana atmadı ki.
Nasıl hepinize attı?
Hangisi?
Oo, Kasım abi eskiden kötü oynardı.
Rüya havuzundan attı.
Ben hiç ona bakmadım lan.
Biz kazanalım diye. Şimdi acımıyor.
Ay, ay.
Hayır yani alaka.
Çağrı'ya bak bekliyoruz dedi, ilk direkt aldı.
Maybet kullanacak.
E ben boşuna mı burada ben sikildim o zaman, son ikideyim yani Perver'le beraber.
Aynen öyle. İsteyen alsın abi.
<laughs> Sordum sadece ya.
Eyvallah Ercan abi.
Ben bu Guiso itemleri nasıl yapacağım?
Ne yapacağım?
Güncelleme geldiyse onu da oynayalım ya.
İşine bile yaramıyor.
Poppy
Ya Batuhan çık siktir git kafamın içinden amına koyacağım şimdi.
Sen Koy ona ver şeyi.
Tövbe estağfurullah ya.
Guinsoo'yu.
Poppy var aşağıda, Poppy.
Oğlum bunlar harbi rahatsız bak, ben sana söyleyeyim. Bir tane mantıklı bir...
Samira'yı ver Guinsoo'yu çalışsın arkadan ya.
Ya ne Samira'sı, Yonya açıyoruz şöyle ya. Mal mısın nesin ya?
Ya Yonya ne kardeşim? O zaten her türlü bir tane ulti atacak. Verme ona. Al işte.
Poppy aşağıda.
Abi şu popileri salar mısınız ya?
Ne demek salar? Tristan'a
Attım havuza.
Ben de Kyle gidiyorum.
E tamam.
Dört demeyeceksiniz siz de. Ben de dört demeyeceğim.
Eren hoş geldin.
Ah. Canı bir olan Warwick'e ulti attı.
Luza dönmeyeyim ya. Bin devam etmem lazım.
Salak adam ya.
Ya İbo Allah aşkına yenilme ya.
Al.
Yenildim bile lose stream ben kardeşim.
Ya iki tane atsın hadi yani. Zaten iki tane atıyor da ben yanlış söyledim.
Şu ışıltılı ejder pençesi çok OP.
Dostum Charwin'i aldırdı mı?
Yok.
Bitti.
Samira da aldırdı. Efendim canım.
Poppy var aşağıda, Poppy var.
Bak İonya açmıyorsun bunda. Anlatabiliyor muyum?
Tamam ama o daha güzel taşır.
Bak her 4 saniye belli aydınlanan ruh biçimi birinin ruh biçimine 20 man nitek ile 4 saniye 2'ye katlanır diyor.
Wow.
Anlatabiliyor muyum? Perver senin nickin niye perver lan? Ne demek perver?
Abi benim, ben İmam Hatip'te okudum ya abi.
Ha?
7 tane Muhammed vardı sınıfımızda.
O senin sesin
Ne oldu?
Night makinasına geçti.
Tuvaletten mi oynuyorsun sen?
Şeye mi geçti?
Yok, ben Night
İmam Hatip falan deyince ruhani boyuta mı gitti dedim ya.
Teşekkür ederim.
Laptopun fanı geliyordu ya, diğer tarafa aldım.
Ben İmam Hatip'te okudum. İmam Hatip'te okudun. Soyadı mı senin Perver?
Evet, benim soyadım Perver.
Ne kadar yaratıcı bir nick bulmuşsun o zaman kendine.
İyi geceler Dabon.
E abi benimki de soy ismim.
Seninki ne, soy ismin ne senin?
Grafik.
Grafik mi amına koyayım?
Bu baya <laughs> baya.
Kim o ya Güler?
Suyu yutamadım, boğuluyordum amına.
Mikrofonu burnuna çekiyor.
Su vardı ağzımda ya.
Baya erken güldün bu.
La lay lay la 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 la.
Bilet iyi misin?
O itemi kullanmayacağım bu arada. Ejder pençesi yapabilirsin.
Sen ne gidiyorsun?
Lobiye bakalım.
Bu itemlerle bir bakayım. Akşam mı gidiyorsun? Şey mi gidiyorsun?
Niye Urgot'u kanat sonuç yapmak
Hayır.
Aphelios mu gidiyorsun?
istersen?
Aphelios gitmiyorum, hayır.
Yani o da mantıkla çok bekler item diye dedim.
Beklesin, acelemiz yok.
Pekala.
Nesin sen niye Poppy tutuyorsun?
Belki 4 müdafi açarım diye.
Oğlum, salar mısınız şu popüleri ya? İkileyemedim bile.
Lan bir tane popim var ya.
Yok, yapamayacağız biz
Biz de alalım mı bir tane Poppy?
Herkes tutuyor ama.
Hep bana da Poppy geliyor ha.
Kullanılan bir şey.
Ben Poppy'yi dörtleyemeyeceğim. Benim Kyle patlar birazdan.
Ha.
Sağa dursun, ortaya bir rolle bakalım.
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Sağa dursun ortaya rolle. Hayırdır amına koyayım? Götümüze mi sokacağız küçük şampiyon çaltıcı? Küçük şampiyon çaltıcılık bir komp mu yapıyoruz?
Peki.
Üzüldü ha. Ses tonundan anlarım ben. Kalbi kırıldı.
İncindi.
Satacağım dur.
Poppy var.
Gölge adalar mı?
Eko'yu al, Eko'yu. Sat şu tarayı marayı. Ne onlar orada amına koyayım.
4 zon işimize yarayacak mı?
Hayır abicim, sokacağız onu ya. Dur sen.
Bu saatten sonra gölge adalar dönülmez ki. Bu kim? Trial Boundary.
Komando Mamiç'e 100 level.
Aha Ercan atıcı gidiyor.
Aynen öyle, 100 level'ım.
Samira hala güçlü mü ya?
Zorlu biraz.
Hey sen oradaki. Bütün işini gücünü bırakıp hemen bu videoyu izlemen, abone olup beğenmen lazım.
Demek çıkmıyor ki abi. Samira'yı koysa.
Ne yapacak Samira?
Sağ ol ve Zegara.
En azından armor kırar.
Ali bir şey soracağım sana.
Tabii.
Eşi kaçta arıyorduk biz? 6'da mı?
6.
Ben puf sayesinde bıraktım da tavsiye etmiyorum. İçmeyin sigara falan.
Ben Poppy maalesef dörtleyemeyeceğim için salacağım.
Lan oğlum 100 cansın amma ağladın amına koyayım. 100 HP'sin ya.
Birden ama
Ölmüyorsun ki, ölmüyor ki Galio'su. Baksana Galio'ya.
Abi ben izleyin birazdan. Öyle bir lose'a başlayacağım ki ben.
Totem mi bu?
Harbiden Kaylı demişsin, Mami konuşuyor bir de.
Görün abi.
Poppy üçlemene gerek yok ki Mami o kompta.
Dörtlemem lazım yoksa
Değişsin değişsin, bunu istemiyorum ben.
Hayır 5 Demasya 4 biçici falan yap. Kayluç taşıyor zaten. 9'a gitmen lazım ama.
Aynen.
Ben ezberciyim ama.
Freljord olsun.
Bir şey söyleyeceğim Nesin. Yeni hesap açsana Diamond tavsiyeler diye.
Nesin de çaktırmadan 100 can olmuş. Lan yanlış item aldım ya.
Dümdüz yürümüş ama.
Ben FF atıyorum ya.
Poppy var yerde.
Tüh.
Oğlum niye eldiven almadın?
Ya artık çıkayım yeter ya.
Neyse.
Eldiven ne yapacağız oğlum ya?
Ebedi yapardın.
Oley sopa kaldı.
Ebediye gerek yok. Dev katili.
Muza ona bir 8.lik yazdım ya.
Ver şu itemi.
Darlandı adam hatta senin yüzünden yine ama.
Abicim darlanacak hiçbir şey yok. Dediklerimi yapmıyor ki zaten.
Hiç istemeye istemeye yapıyor.
Şimdi bak nasıl demek çıkıyor arkada.
Bu kim? Nesrin. Nesrin yedi mi?
Ama 40 golda düştü.
Ay <laughs> ya Nesrin.
<laughs> 4 müdafi güçlüymüş.
Bu ya.
Yağmur Nesrin'e sorsana geçen benim nickime niye gülmüş?
Neymiş ki Niki?
Blushh Hüseyin.
<laughs>
Neden güldü?
Bak, şimdi herkes güldü Hüseyin.
Hadi Tarik ulti at artık ha. Salak. Yok ölmüyor adamın Galio'su. Şaka mı bu oyun? Ha. Bunu niye ikiledim ki ben? Neyse sonra girer. O eşi ikilemem lazım.
Tamam kurtlara öldük.
Vay vay yerine girsen.
Lissandra'yı da sok bir sonraki tur bari.
Hadi ölme lan. Aha Nesin isteğini aldım.
Sakin olun. Sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında.
Aha.
Allah. Patlayan Jarvan geldi.
Aha.
Aha. Ay bir dakika. Bunu mu alsam lan?
Belvet'i al. Lan alsaydın Bel'Veth'i.
Patlayan Bel'Veth.
Bunu alalım dur.
Patlayan Bel'Veth.
Bunun Freljord olması lazım. Şunu alalım, şunu alalım.
Şeyi Irelia'yı şey yap sat. Lissandra'yı koy.
Şunun yerine şunu girsek.
Şeye de Freljord ver.
Bunu satsak.
Şen'e.
<laughs>
Şunları şunu. Karma benle alaka diyor.
Seju'yu koy.
Ama ileride Ryze yerine bunu gireceğiz.
Hiçbir işe yaramıyor.
Manabaz açacağız.
Gerçi Freljord'muş pardon.
Gerçi manabaz açılmış. Ne girecek? Şunun dönmesi lazım.
Bir tane zeri yok mu ya?
Bu kim? Ercan.
Tarı'yı sat ya. Ne yapacaksın Tarı'yı?
Bana Shen lazım. Shen girecek. Aynen.
Ya bu ne kardeşim? Bir tane zeri yok amına koyayım piyasada.
Hayat bitti.
İtem vermen lazım. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Bu ne kanka?
Güzel.
Kim topluyor zerileri lobide?
Aynı sinemalar görüşürüz.
Ne Urgot var ne zeri var.
5, 6 nerede?
Shen girecek.
Alttan sattın mı? Eko'yu da koy. Lisandra yerine.
Yok ki.
Şimdi buraya Shen girecek ya.
Ya da Seju.
İleride Ryze sokacağım. Ryze yerine gelmezse Karma girer diye Karma'yı tutuyorum. Bu ne kavgacı. Vay'ın alır mı? Onu? Sion ne?
Nasıl Sion'de? 4-3'teyiz.
Çok geç geldi her şey ya. Kılıç al da şeye verirsin. En kötü. Kanı soğumuş. Urgot'a. Bir patlayan gelse ya.
Neyse sakin ol
Patlangaç.
Atlayan gelemiyor ki.
ya.
Oğlum
Niye gelemiyor?
<laughs> Koşa koşa al.
karakterin özelliği hızlı koşması.
Cooldown'da bir tane daha vermiyor muydu?
Metabolizma
1
Ha doğru,
hızlandırıcı aldım.
2
vermiyor.
Ne yapayım?
3'ler belli olarak gelmiyor mu artık?
Doğru doğru.
Teşekkür ederim Seray.
Robot kol veya hastalık gelecek galiba.
Patlayan yok. Sat VM ne duruyor orada? Sat Velvet şey.
Azil kalsın diye soktum öyle.
Ay. Oğlum 8 levelde 30 gold rolledim ve 4 cost atmadı.
Yani bir tane ona zırh delici lazım ya.
Zırhı öldük ama.
Ama işte <laughs> ölmezsin belki. Dur bakalım.
Vur.
Aa!
Ölmedi bak.
Çağrı 6 can kalmışsın ya.
Anla ki bir oyun geçiriyoruz. Yani susar mısın? Morallerimiz çok bozuk.
Öyle düşündüm. Derya atar.
Ya bu ne pislik bir şey ya dede.
Ne bu? Demasya mı?
Ne oynuyor Ercan abi?
Demasya.
Demas oynuyor.
Aa öldü lan.
Yok bu hayatta toplanabilecek bir board değil. Buradan toparlayamayacağız.
Evet.
Nesin beni öldürdü.
<laughs> Abi.
Batuhan eserinle gurur duy.
Eserimle alakası yok abicim.
Sus.
Gelmedi.
Alakasız.
Parayı bitirdi 7 olunca. Böyle bir gameplay mi var? Ekoları al.
Ne yapsaydı ya? Altı canı kaldı ya adamın.
Cahil ya. Para biter oğlum. 7'de.
Ben öleceğim. Bütün paramı harcadım.
Hadi bize buradan bir yay bir eldiven.
Tamam.
Ne verdi lan? Bir tane daha item vermedi mi? Puh.
Hoş.
GG ya, bitti.
Coca-Cola İbo Bey FF atar mı acaba?
İyi ya, öngörü oynandı.
FF mi atayım?
He. Yok yok, atma atma. Öngörü oynanmış.
Ya atsan olacak ki ondan sonra ne olacak?
<laughs> Herkes
<laughs>
Hadi tamam yani.
attıracak mı beni de tek tek?
Ha sırayla.
Hadi tüm lobi FF.
Yani yine bir Zaun, yine bir Battan, yine bir 8.
Ya alakası yok abicim. Adam cenabetse ben ne yapayım ya?
Beni hiç şaşırtmıyor abicim bu.
Bir tane zeliyle bütün oyun geçirdim.
Sen şu Batuhan'ı niye dinliyorsun ki abi?
Lan bende ne alakası var salak? Adam çar bulamadı ya.
Ben de tamamen seninle alakası oldu.
Sen ama oyuna girer girmez adamın aklına soktun kompu. Belki başka bir şey gidilirdi orada.
Bir tane Jinx gördü el ayağı titredi amına.
Dostum bu oyun Aphelios oyunuydu, tamam mı? Sen bu oyunu piç ettin.
Hı.
Heh, beğendin mi Batuhan?
Freljord Aphelios mu?
Aynen öyle.
Söyleyemiyor da ya hala.
Bana şen lazım.
Bu oyun Freljord Aphelios oyunuydu.
Olur.
Sen bu oyunu piç ettin hocam.
Oo.
Alakası bile yok. Sen zaten kaybedecektin. Bana yıkmak için şey gitti, zam gitti.
Oha, Sion 2 mi?
Kolay combo herkes yapar Çağrı.
Bu.
Yuh ya İbo.
Gecenin kıyısı ne alaka ya bu çağ?
Ya Rek'Sai'de daha Kana susamış yok.
Sion ikilemiş ya.
Dostum ben ezber oynamıyorum. Augment'e göre oynuyorum.
Freljord ablemi dönmüyor işte. Onu bekliyorum sabahtan beri. Olmadı. O ablemi vermeden öleceğiz.
Yağmur yapıyormuş ya Çağrı o dediğini zaten. <laughs>
Ne?
Nasıl yani?
O ne demek?
Ağla aynısı işte. Afe yapıyor, Freljord yapıyor.
Yok oğlum.
Hayır ben eş.
Hayır, Çağrı...
Ne alaka?
Lan Çağrı'nın dediğini diyorum. Aptal.
Oğlum ben eş gidiyorum. Eş Aphelios gitmiyorum ki. Eş 3. İkinci kere benim Aphelios.
Bak şu an Yağmur'un kombu var ya, Çağrı'nın hayalleri.
Alaka yok be.
Pandoran var.
Dönüştüreceğim.
Oğlum öyle şeyler söyleyip durma.
Çağrı'nın hayalindeki komp. Şimdi nasıl uyuyacak bu çocuk? Almayacaksan niye arıyorsun, boşuna slot eksiltiyorsun?
Sus be.
Kamil.
Bak Çağrı yaptı, tamam mı?
Evet, Kamil'im.
Şimdi sıra Yağmur'da. Şimdi Yağmur da eleyecek.
Alakası yok. Doğru söyleyeni 9 köyden kovuyorlar.
3. Kesme Maokai'yi.
Ay sıçayım, o Aatrox nereden çıktı? Perver ya.
Ne perveri? Mami ile yapıyorum ya.
Ha Mami'ymiş bu. Git o zaman. Gitsene.
Nereden çıktı ya perver?
Ben fight'ınızı izlemeye geldim ya.
Gelme kanka. Ay stratejist amblemine sıçayım ben senin. Abla şaka maka elmacık kemiğinde bayağı botoks var ha. Estetik cerrahi misin sen?
<laughs>
Allah Allah.
Direkt cerrahi.
Cerrahi.
L1, L2, L...
Poliklinik direkt.
Ya ne hayır ya. Çıkarttın
Bir şey söyleyeceğim. Sen araştırma hastanesi misin?
Vallahi bakmadım.
<laughs>
Nereden anladın?
Ha Secum uçuyordu ha. Çekme mızraklarını sakın.
Uçan Secu'mu yaptın sen de.
İbo beni yenersen bu son win'in olacak dostum. Ama yenemedin.
Yenemem ki dostum. Rek'Sai'de item eksik ya. Oyun başı bir tane
Bir de üçleyememişsin oğlum.
Senin bir de
kanat
İtemin
iki herhalde
samış.
boş ver.
senin.
Aynen bir de üçleyemedik.
Öldüm.
Beyblade Garen mi oynuyorsun Mami?
Yok. Biçici Garen biraz şey yaptım. Doğaçlama ilerledim.
İsmim yazmıyor mu?
Ne derler lan?
<laughs> Sonuncu olan enayi kim?
He, şey mi diyor? Ha ben de şey dedin zannettim.
Benim.
Ne yiyorsun la Dombili yazmıştı, ben de onu dedi zannettim.
<laughs>
Ha.
Onu görmedim.
Benim sonuncu olan enayi benim.
Perver bu ne saçma bir board ya.
Gecenin kıyısı ne ya?
Ya işte onun gücü. Ama kaybettim herhalde.
Oy kavgacı Rek'Sai mi?
Lan üçüncü itemi nerede Kayle'ın?
Bombardıman vermiş bir de.
Allah Allah.
Gerek yok bile Mami.
Dur ama çok önemli o. Ben de diyorum nerede bunun itemi ya? Ha tamam şimdi yenilmem.
Çağrı gelir Aphelios oyunu falan der buna görünce.
Seninkiler bağırıyor Batu.
Bunlar ne ya? Bunlar çete kurmuş mahalleye herhalde.
6 bir kişiye mi çıksak ya? Bir amblem dönsün ortada.
İbo'nun botu mu bu ya? Bombardıman vermiş, yok etti beni. Yo kendisiymiş.
Yo benim.
Neyse Nesin ölmesin ya. Bir tur yaşasın ikinci olsun.
Nesin yamuldu.
Ben öleceğim ya dördüncü.
Galiba yeni meta buldum.
Yahu bir amblem vermedi ya.
Aha Rek'Sai üçlenmiş. Sıkıntı olabilir.
Ben uyusun perver ya.
Bu Rek'Sai
Vallahi
Sen niye gelip board'uma bakıp Santa'yı ayarlıyorsun
birazcık sıkıntılı.
Ya git Mokai'yi Kalisa'nın
Nesrin?
O Aatrox
takıldım işte
Mokai
var ya.
Mokai'yle tamam.
kim ya?
Mokka'yı. <laughs>
Mokali, Mokali.
Ya gitmiş konum ayarlıyorum.
Ölmüyor senin Garen.
Zaten
Işıltılı kana
Yo
güçlüsün. Bir tek konumla
susamışın gücü.
değiştirmedim ki ben zaten.
Ne oldu lan Garen'e baga girdi?
yenersen belki yenerim.
İmkanı yoktu ki yenmenin.
Ha.
Ya sus lan.
Baka girmedi, Rek'Sai yedi.
Aldın aldın. Alamadın.
Elodo.
O Aatrox şeyin Garen'in içine girseydi iyi olurdu.
Oğlum İbo kazandı mı lan?
Aatrox.
Bizde de anlaki bir şey oldu biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Bizim zaman da çalışmadı yani.
Yağmur kime iyi geceler diyecektim.
Aynı sinemalara.
O benim zaten.
<laughs> Seninkini çalmış.
O zaman aynı sinema kardeşime iyi geceler dilemek istiyorum. Meğersem o paralel evrende yine benmişim amına koyayım ama 10 sene önceki halim.
Oy.
Hastiktir.
<laughs>
DB'de oynuyor değil mi?
Aynen.
Bakalım. Aha Perver bir can mı?
Ben Poppy bulmayayım.
Perver İbo'yu yeniyor musun sen? Yenemedin herhalde.
Yok. İbo çok güçlü.
Bir can bıraktık ya.
Mami sen az önce kimle yaptın?
Mami Lux 3'e hiç gitme ha, çok boş.
Bence de.
Riders'cığım iyi geceler canım benim.
İtemi yok zaten, hiç gitmeyeceğim.
İtemlisi de çok kötü.
Satıyorum o zaman.
Sat sat. Board'takini de sat.
Patlayan Jarvan bir türlü gelmiyor ya. Çağrı ne zaman şey, zaun yapsa gelmiyor patlama şeyi.
Bir patlatamadınız ya.
Evet.
Bile yapıyorum ya. Çift karayel ne ya Mami?
Taktik. İtemsiz Lux nasıl eritiyor ama? Önü.
Oğlum bu gecenin kıyısı augmentini alın kesin.
Bir ben gidemiyorum şu Mami'nin gittiği kompu ya.
Allah Allah.
Senin bot yendi mi lan beni?
İbo ne yaptı?
Yok.
Senin bot seni mi yendi?
Aynen kendime yenildim.
Aha, Mami ile İbo kaldı.
Orayı kim yendi?
İbo yem bari lan. Lux üşüyeceğim, bir tane kaldı.
Oğlum ne Knight Online? Ben Knight Online mı oynuyorum ya?
Yenebilirsin, ben seni zor yeniyorum.
Geldi mi tft 8.
Botunu zor yendim.
oldum. Bu Batu malı yüzünden 8. oldum. Batuhan malı yüzünden.
Bak.
Eridin lan direkt.
Çağrı.
Bak aptal Batuhan. Gel buraya gel. Bak Freljord amblemi almışız. 4 Freljord'a çıkma ihtimalimiz var. Freljord 4 yapıp neler oynayabiliyoruz?
Yendim.
8'e gitmedin ki kardeşim.
Aphelios.
8'e gidecektin zaten.
Ah be.
Aphelios. 8'e gitsem beni kurtaracak mu salak?
Level.
Aa.
Evet. 8'e gitsen Zeri 2 olsa
Mal kaysa götünü
Oy.
Urgot 2 olsa bitti
sikeyim.
Hey <laughs> oğlum sakin ol.
zaten oyun amına koyayım.
Sakin oğlum. Sakin.
Mal kayıtta diyor, kayıtın canı 10 kalmış, ne vuracak? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşürüz.